Merhaba değerli öğrenciler. Ben Prizren'den Matilogoresi İlköğretim Okulu'ndan beşinci sınıf öğretmeni Fetiye Çeşmeci Karataş. Ders Türkçe. Konu küffeci. Çocuklar, ders konumuzun işlenişine geçmeden önce küffeci ne olduğunu öğrenmeye çalışalım. Küffeci nedir? Söğüt ve benzeri ağaçların ince dallarından örülen, sırtta yük taşımaya yarayan kaba ve dayanıklı derin büyük sırt sepetidir. Küffeci ise genellikle pazarlarda sırtında küffeyle erzak taşıyan ve geçimini sağlayan kişilere denmektedir. Çocuklar, küffeci ile bir sürü deyimler vardır. Ben de size bunlardan birisini seçip örnek olarak göstermek istedim. Sırtında yumurta küffesi yok ya, eski düşünce ve yönünü kolayca değiştiren ya da sözünden caymaktan sakınca görmeyen kimseler için kullanılır. Sırtında yumurta küffesi yok ya, gelmedi işte. Deyimlerden de yola çıkarak verdiğimiz sözün arkasında durmamız gerekmektedir çocuklar. Şimdi ben size küffeci ile ilgili bir metini kısa kısa açıklamak istiyorum. on on bir yaşlarında çok sevimli olan bir küçük çocuk varmış. Sırtında küffesiyle dolaşırmış. Genç bir bayan pazarda yapmış olduğu alışveriş filelerini küçük küffecinin sırtına yerleştirdi ve evinin yoluna doğru ilerlemeye başladı. Yürürken genç bayan küffecinin sırtında filelerin ağır olduğunu düşünerek birkaç tanesini almak istedi. Fakat küçük küffeci buna izin vermedi. Hayır abla, ben daha önceleri daha ağır olanlarını da taşıdım dedi. Ondan sonra yola devam ettiler. Kısa bir süre sonra küffeci çocuk genç bayana, abla gideceğimiz yol daha var mı diye sordu. Genç bayan gülümsemeye başladı. Niye? Filelerimi taşımaktan vaz mı geçtin? Sordu. Hayır abla, ben bu daha önceden bu yoldan hiç gelmedim. Hava da karardı. Kaybolmamdan korkuyorum cevabını verdi. Genç bayan, korkma ben seni yolun başına kadar getiririm demiş. Ve yerine doğru ilerlemişler. Nihayet eve varmışlar. Genç küffeci, küçük olan küffeci sırtındaki küffesini çıkarıp derin bir soğuk al, soluk almış ve yorulduğunu fark etmiş. Ondan sonra genç bayan çantasını açıp küffeciye gerekli olan parayı vermiş. Avucunda paraya büyük bir sevinçle küffeci bakmış. Ondan sonra cebindeki fili kesesini çıkarıp parasını oraya yerleştirmiş. Büyük bir coşkun ve mutlulukla abla fileleri ben içeri taşırım demiş. Almış olduğum parayı hak etmek istiyorum. Kadıncağız şaşkınlıkla bakınıyormuş. İçeri girmişler, alasmaldık diyerek küçük küffeci oradan uzaklaşmış.
Genç bayan hala şaşkınlık içindeymiş. Birdenbire kapı çalmış. Kapıyı açınca genç küçük küfeciyi yanında karşısında görmüş. Elindeki parayı genç bayana uzatmış. Abla, bu senin. Bana para verirken herhalde çantandan düşürdün diye demiş çocuklar. Evet çocuklar, okumuş olduğumuz metinden de yola çıkarak sayfa yüz doksan birde metinle ilgili ilk önce metini okuyun, ondan sonra metinle ilgili soruları yanıtlayınız. Beni dinlediğiniz için teşekkürler çocuklar.